Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Bugün yağmurlu havadayız.
Evet, izin gününde, izin gününde bugün sahile geldik.
Ama öbür bir videomuzda da o zaman güneş vardı, şimdi yağmur var.
kırk dereceydi, şimdi de <laughs> yağmurdayız. Evet arkadaşlar, yağmur yağmadan videomuzu bitirip gelmek istiyoruz.
Böyle iş yok.
Kuzey hadi git gel babacığım.
Evet. Tamam.
Haydi bay bay.
Bye bye. Bye.
Evet haydi. Tamam, yanıma gel o zaman. Hadi gel yanıma. Evet arkadaşlar, durduramıyoruz. Mecburen sahildeyiz ama müthiş bir şey. Yağmur yağsa da size şurayı göstereyim arkadaşlar. İzmir başkasın be yavrum be. Evet babacığım, yağmur çok hızlandı. Hadi gel bakalım yanıma. Yanıma gelir misin?
Ne oldu?
Evet, kapatıyoruz değil mi?
Evet.
Hadi görüşürüz.
Bitirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bay bay.